Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte büyük bir serüvene başlayalım dedim. Ve büyük bir serüvene başlayacağız arkadaşlar. Hop hop hop. Yani oyunu bitirmeye çalışacağım. O kadar büyük bir yerler yapacağım. Köyler, her yer, köylüler, her şey böyle bir sürü yerler olacak. Tabii bir sürü şey aktif edeceğiz. Ve tabii ki de envanteri koru abi. Oğlum ölürsek eşyalar ayvayı yedi. Normal olacak. Girişmiş. Bakalım başlangıç haritası. Bonus sandığı. Koordinatları göster. Oynanan günleri göster. O kadar zengin olacağız ki bir sürü şey olacak. Hilelerden sadece şeyi açacağım. Bakın şu an her zaman gündüz aktif değil. Sadece envanter koruyu açtım. Şimdi kapatırsam açılıyor mu? Böyle kalsın. Yani devam ediyoruz. Başladı yani. Serüvenin birinci günü. Birinci gün bir şeyler yapacağım. Geçeceğiz. Şöyle hop. Açıldı. Tamam, haritamız burada. Onu şu an bir şeylik yapmayacağız da. Abicim sandıktan birine gelmiş. Oo, dur dur, meşaleler önemli. Zengin olacağız biz. Önüme gelen her hayvanı öldüreceğim. Tabii yoldayken birazcık da çiftlik yapacağız da o da lazım. Sandığı direkt kırayım. Her şey lazım olduğu için. Çöp mü bulursak alacağız. Aldık abi. Dur bir tane elimiz boş kalsın. Elimiz boş kalsın. Hatta dur şey. Hı. Balta kalsın. Olsun verimiz de. Oo. Abi ilk önce yatak ihtiyacını yapalım. Şöyle. Tamam. Birincisi öldü. Bu da öldü. Bir tane daha lazım. Orada var. Bu açlık çok önemli yani bir de. Sen kaçıyor musun? Benden kaçıyor. Ben böyle yakalarım.
Dur şöyle birazcık çiçek de kıralım. Çiçek de önemli. Hepsi önemli oğlum. Zengin olacağız. Zengin olacağımız için her şey lazım. Ne oğlum? Envanter mi doldu? Bir şeyler yapacağız. Dur şurada birazcık çiçek de var. Şu sarı çiçeklerden de alalım. Bunları süsleştirmek ve boya falan için yapacağım. Yani o yüzden çiçekleri alıyorum. Tamam. Domuz yemeyeceğim normal bir şekilde. Yani haram ya. Ama bu oyun olduğu için yemeyeceğim zaten. Oyun ama yemeyeceğim ben. Dur şuradan birazcık da turuncu toplayalım. Ana. Oha. Suların içine iyice bakmamız lazım. Tamam. Dur şunu al. Önemli. Aldım. Tamam. Şimdi gidiyoruz herhalde. Gideceğiz evet. Şimdi karşıya gideceğim. Birazcık ağaç kalacağım şuradan. Birinci eşyamızı yapacağım birazdan. Zenginlerin tabii bu da lazım. Ne yapacağım herhalde anlamışsınızdır. Şöyle crafting table'ı alalım. Alalım birimize. Buraya koyalım. Girelim içine. Şimdi şey lazım. Dur ilk önce bir tane yatak yapayım. Yatağımız mavi olsun. Boyaları alalım. Tamam. Yatak buraya. Mavi yatağımızı alalım. Tamam. Bir de şimdi şey yapacağız. Oğlum odun nerede be? Odun al. Heh. İş yaramıyor. Abicim tekne nasıl yapılıyor? Tekne yapacağım ben.
Ne yapacağım? Oğlum nasıl? Abi benimle dalga mı geçiyor? Abi gerçekten benimle dalga. Hı. Buraya girelim, buluruz herhalde. Abi tekne yok. Tekne yapılmıyor mu bak? Hı, buldum be. Bu lazım bir zengine bu. İşte bir tekne. Bir gemi. Öyle ıslanmayalım. Bir zengin tekne. Bilmeyi de bilmiyor. Ay. Kendi kurulmalı. Tamam. Hı. Bir tane. İki tane. Tamam, bu kadar yeter zaten. Dümdüz gidelim. Aa, ışık bitiyor. Birazcık düzgün yürüyerek gideceğim. Daha çok yürüyerek gitmeye çalışacağım. Hadi aman. Hop, hop, hop. Ha, boş ver, yürü. Bir zengin istediği gibi gider. Bu bir. Aa, arı kovanı. Arı kovanı almak istiyorum. Ama ilk önce bunlarla bir baş etmem lazım.
Öldüm vallahi. Ben var ya. Boşuna gittim. Emeğim bir ölmeyle mi geçecekti? Bak abi. Arı kovanı nasıl alıyorum o zaman? Kovanı alamıyorum mu ben ne bu? Üf, ben de çok koştum be. Çok var ya, bir zengin kendine bir ev yapmaz. Otellerde kalır. Oğlum Minecraft'ta böyle bir yapı var mı? Yuh! Köy buldum. Köy buldum, bir de yanında şey var. İlk önce bir sabah olmalı. Bir zengin dışarıda yemek yemez. Bir zengin başkasının yatağında uyumaz. O yüzden bir zengin başında dans eder. Bir zengin akşam olmasını beklemez. İçeri girir ve uyumaya çalışır ve uyur. Ve sabah hemencecik olur. Yani, oha! Oha, oturdum lan. Şimdi oy, golem var. Bir zengin zengin olmak için eşyalar çalar. Bura. Bu eşyaları alalım biz. Bir tane tamam. Bir sandık eşyamız oldu bile. Her eve bakmam lazım. Her evde bir şey yok ama.
Burada sandık yok. Şuraya bakalım. Burada var herhalde. Burada var. Uy! Bir zenginin parası olmalıdır. Bu da var. Bir zengin aç kalmamalı. Bir zengin başkasının koyununu çalmaz. Abi orada ben yaşadım. Yaşadım ama bu köy birazcık küçük geldi. Bir zenginin istediği köy yapılmalıdır. Yoksa kovulur. Nasıl bir yer? Bir zengin bir yerleri karıştırır. Bir zengin bir kişiyi öldürmek zorundadır. Bir zengin her sandığı açar. Kendisi başka olduğu için. Bir zenginin tabii ki de bir üstü olmalıdır. Çünkü zengin olduğu için bir zenginin parası olmalıdır. Her şeyi olmalıdır bir zenginin. Bir zengin zengin olmalıdır. Yani altın olmalıdır. Oradaki altınları istiyor zengin. O yüzden maden bulmak. Maden içinden demir ister ve demir çıkar. Bir zengin kaçar. Çünkü bir zengin zombiden kaçar. Çünkü zombi kendisi ölür. Bana dokunamadan ölecek.
Yemsa. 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 Bir zengin her şeyi hak etmeliyiz. Zengin her şeyi ister. Görev yapılmazsa çok sinirlenirim. Ve ben de bir zengin olduğum için söylediğimi yapmalıyım. Korumam olmadığı için bunu ben yapacağım. Benim 3 demir bulmam lazım. Bana yardım eder misiniz? Demir bulmam için abone olup like atıp ve yorum yapmanız lazım. Bir maden çıkabilir sizin sayenizde. Çok teşekkürler. Sizin sayenizde bir maden gördüm. Şimdi oraya gidiyorum. Bir maden buldum. Ah, aşağı düştüm. Ne oluyor? Burası zenginler için. Meşalemi alıp oraya bakmalıyım.
Zengin altın kürek de kazmalıdır. Arkadaşlar ya, bir tane daha maden çıkarttım. Ne olur ya, ne olur. Oradaki iki altın almamız lazım. Yani 18. İki tek altın. Arkadaşlar çok teşekkürler. Bir daha bu. Maden daha bulduk. Ama arkadaşlar gidemiyoruz ki. Çok karanlık. Aha, kaç kaç. Kaç abi kaç. Hemen kaçmalıdır. Zengin koşar koşar koşar. En sonunda yakalanır. Koşar koşar. Ama en sonunda yakalanır. Evet. Yapacak bir şey yok. Maalesef köye geri gidemem. Ya da gidebilirim. Çünkü bir yer, bir maden. Burada gerçekten köy nerede? Ben köyümü kaybettim. Köy. Niye? Abi köy kayboldu. Demir bulsam. Şurada bir var mı? Oo, dur şuraya bir tane koy. Bir şey gelmeden. Bir zengin her şeyi alır. Kaç kaç. Kaç abi kaç. Kaç, yukarıda buluruz. Alırız taşı.
Bir zengin kömürle ilgilenmez. Ama ay senin zengin. Diye o arkadaşlar. Abadettin. Ben köye gider ve kaçar. Zengin kaçar. Allah zengin. Tam nerede? Şu an ikinci gündeyiz. Buraya gidelim. Şurada bir... Abi köy nerede? Köy. Köy yok. Köy kayboldu. Ah. Ah beni yapacağım işe. Dur. Sulardan geçmemiştim. Köy burada bir yerde olabilir. Önce şurada bir yerde köy. Ben bu köyü bulacağım abi. Bu köy çok değerli. Bularsam benim adım Adar. Adar da benim adım Pro Adar olacak. Bulabilirsem. Ya misal. Ya misal. Allah'ım şuradan bir yerden çıkmıyor be. Nerede bu? Oha. Abi kaç bu maden. Maden bir de. Allah. Oğlum yarım kalbim kaldı. Burada 7 tane parlayan karpuz var. Ben şu an. Arkadaşlar buldum. Buldum, %100 buldum. Bak.